Neredesiniz ya? Neredesiniz? Allah'ınızı severseniz ya. Bir Müslüman kadına dokundular diye zırhını giyip Hayber'in üzerine yürüyen peygamberin ümmeti. Neredesiniz ya? Ulan Kudüs peygamber vasiyetidir. Son orduyu peygamber Kudüs'e doğru yola çıkardı. Vefatından bir hafta önce ya. Hazreti Ayşe vefat ederken gözleri Kudüs'e doğru bakıyordu diyordu neredesiniz Allah'ınızı severseniz ya Mahallemize kabadayı girmiş Elini kolunu sallaya sallaya çocuklarımızı katlediyor Neredesiniz ya Muhammed Namlusi ile konuştum az önce doktor Diyor ki yüzden fazla şehit şu an var diyor Akşama 300 mü olur 500 mü olur Allah bilir diyor ya Neredesiniz Allah'ınızı severseniz Dört tarafı Müslüman ülkelerle katlı ya Kaplı bu Filistin'in ya Arap Birliği birazdan kınama yapar Ulan ayağa kalkın Allah'ınızı severseniz Onurunu omurganız yok mu ya sizin? Ulan neden korkuyorsunuz? Saltanatınız, tahtınız mı gidecek? Petrolleriniz mi gidecek? Varsın gitsin lan. Haysiyetinizle, şerefinizle yaşayın ya. Neredesiniz Allah'ınızı seversiniz siz ya?